Birlikte gece bir toplantı esnasında tam onun karşısında oturduk Sayın Başkanım ve arkadaşlarımızla birlikte. Benim ilk aklıma gelen şey 2015 Şubat'ta da hala Ergene'den zehir aktı. Fakat biraz hafifletiyoruz sanki baskıyı. Vatandaş olarak, Uzunköprüler olarak, Trakyalılar olarak bu baskıyı hafifletmememiz lazım. Maalesef Uzunköprü'de toplantı yapacak çok fazla yerimiz yok. Ama gururla söylüyorum ki Temmuz, Ağustos ayında Uzunköprü çok güzel bir kültür sitesine kavuşuyor. İstanbul sınırlarını bırakırsanız, İstanbul ilçelerini bırakırsanız inanın Trakya'ya örnek olacak bir kültür sitesi yapılıyor. İçinde de aşağı yukarı 700 kişilik çok güzel bir tiyatro ve konferans salonu var. Hocalarımızla, bu işten anlayan insanlarla, çevrecilerimizle, Uzunköprülülerle çok sık orada beraber olacağız. İlk konumuz da çevremiz Ergene olacak. Dün sevgili Selim arkadaşıma teşekkür ediyorum. Selim kardeşimin akrabası bir bayan kardeşim bir Avrupa Birliği projesi hazırlamış. 3 ülkenin evlatları var. Türkler, Hırvatlar ve Bulgarlar var. Ölü Ergene hayat buluyor diye bir proje hazırlamışlar. Amaç Avrupa Birliği bu tip projelere evet diyor. Ama çok fazla tekniğinin dışında temizlenmesinin, işte atık su ve katı atık sistemlerinin ortaya konulmasının dışında ülkelerin insanların birbirine kardeşçe, dostça yaşaması. İnsanların arasındaki bu dostluğu tesis ederken ama birkaç sözde, birkaç lafta söylemeden geçemedik. Dün aşağı yukarı 30 tane öğrencimiz bizle beraberdi. Hırvatistan'daki öğrenci de, Bulgaristan'daki öğrenci de bu olayın sadece Trakya'ya, Türkiye'ye ait bir problem olmadığının farkında. Onlarda da belki eş sorunlar yaşanıyor. Benzer sıkıntılarla insanlar karşı karşıya geliyorlar. Ancak bu sıkıntıyı inanın unutturmamamız lazım. Biz yerel idare olarak bir takım tedbirler alıyoruz, bir takım önlemler alıyoruz. Nedir? Evsel atıklarımızı, atık sularımızı artık biz arıtarak Ergene'ye vereceğiz. Sistem ilgili anlaşmayı yaptık. Biz bunu kendimiz yapacağımız gibi devlet su işlerine yapabilecek pozisyondaydık. Bizim bütün izinlerimiz bitmişti. Biz ihaleye çıkma aşamasındaydık. Ama Sayın Orman Bakanı Veysel Eroğlu Bakanım Uzunköprü'ye genel seçimlerden evvel, önceki genel seçimlerden evvel 20 gün önce geldiklerinde Enis Başkan bu konuda çok uğraşıyorsun, uzat elini, ilk projeyi sizinle yapalım dedi. Biz de bu işi siyaset dışında hakikaten bilimle halledileceğinin farkındayız.
Bilimsel yöntemlerle çözülür bu iş ve birlikte yaptık. Şu anda da teslim aşamasına kadar getirdik. Dünkü kardeşlerimizi atık su arıtma tesisinde gezdirdik. Hakikaten çok memnun oldular. Bunun yanı sıra bir de bu Ergene Havzası'ndaki kirliliği en fazla çeken ilçe olarak Uzunköprü'nün katı atık sistemini, yani çöplerimizi vahşi olarak kamyonlarla araziye dökmeden düzenli şekilde depolama işlemini yapmamız lazım. Şunu açıklıyorum basın mensubu arkadaşlarım, lütfen dikkat kesilsinler şu laflarıma. 3 sene oldu projemiz onaylandı. En az 3 kere resmi yazıyla talep ettik. Devletin bu tip altyapıya vereceği %45'lik hibemizi istiyoruz biz. %45'e kadar hibe verebilir Çevre Bakanlığı diyor. Bize %10'luk bir teminat mektubu dahi göndermediler bugüne kadar. Geçenlerde Sayın Başbakanımız, Bakanlar Kurulumuz hepsi Edirne'deydiler. Oh dedik, ayağımıza geldi hepsi. Hakikaten çok memnun olduk yerel yöneticiler olarak. Bizim yanımızda bu söz konusu sistemde OREKAP Orta Katı Edirne Katı Atık Birliği olarak bir birliğimiz var. Uzunköprü Belediyesi, Kırcasalih, Meriç, Küplü ve Subaşı Belediyeleri var bu birlik içinde arkadaşlar. 3 tane belediye şu anda AK Parti. Hala Uzunköprü Belediyesi'nin başkanlığında, Cumhuriyet Halk Partili bir belediyenin başkanlığında bu işin devam etmekte olmasını istedi arkadaşlarımız. Oy birliğiyle ilgili yönetimde de başkanlığı devam ettiriyoruz. Ama bakın, ilgili bakanlığın bakan yardımcımız, öğle sonrasında bakanımız geldi, Çevre Bakanı geldi, İdris Bey geldiler. İlgili genel müdürleri, ilk önce sorular alındı. Öğlen sonrasında da yanıtlar verildi. Fakat benim soruma maalesef yanıt veremediler. Öğle arasında diğer belediye başkanı arkadaşlarımla yanına gittiğimde ben bu soruya ne diyeyim kardeşim, gidin kredi alın dedi. Zaten söz konusu %45'in diyelim Uzunköprü'ye ve o birliğe %30'unu verdiler. %45 vermediler. %30 oranında bize hibe verseler, para yardımı yapsalar ki herkese yapıyorlar. Yapsalar %75'ini zaten ya özümüzdeki mal varlığımızdan, paramızdan belediyeler kendi paralarını koyacaklar ya gidecekler dışarıdan özel bankalardan kredi alacaklar ya da İller Bankası'ndan en geçerli yol olarak zaten bunun %70'ini zaten krediyle karşılayacağız. Ödeme şeklini böyle. Bize söyledikleri iş, gidin hepsini kredi alın kardeşim, halledin diyorlar. Tabii bunun içerisinde belki diyorum ama çok fazla bir İhtimalle Ergene konusundaki sesimizin çıkması. Fakat bu sesimizi bizim kesemeyecekler. Ben hali hazırda 2 ayda bir Ergene'nin Uzunköprü Belediye Başkanı olarak içinde neler var, hangi zehir var, içindeki oksijen oranı ne kadar, hayat ne kadar oluşuyor içinde, bunların analizlerini yaptırmaya devam ediyorum arkadaşlar. Dün ekibimiz geldi, tekrar ilgili numunelerini aldılar ve ortaya çıkacak. Ocak ayı ve Şubat ayı itibarıyla rakamlar yine 4. sınıf kirli su hükmünde olduğunu, Ergene'nin yaşanmayacak su hükmünde olduğunu gösteriyor. Bu bizim için burada ölüm devam ediyor. Yani Trakya Üniversitesi'nde ben Ahmet amcamı ziyarete gittiğimde Ahmet amcayı ziyaret etmeye gidene kadar 20 tane Ayşe teyzemi de orada görüyorum. Hikmet abimin oğlunu da orada görüyorum. Enis kardeşimi de orada görüyorum. Bir ziyaret 35 tane ziyarete çıkıyor. Ne yapıyor? Maalesef insanlar kanser illetine koşturuyorlar arkadaşlar. Bunun nedenlerini Türkiye Cumhuriyeti'ne, bölgemize, Edirne'ye, Trakya'ya açıklayacak ilk yetkili ağız bizim AK Parti Edirne Milletvekili ve şu andaki Sağlık Bakanı olan Sayın Müezzinoğlu'dur. Sağlık Bakanı eğer bir yaşam sıkıntısı varsa, eğer bir hastalık, kanser tehlikesi varsa ortaya koymalı. Yoksa da ortaya koymalı. İnsanlar rahat şekilde yaşasınlar. İnsanlar yaşadıkları yerdeki sağlık şartlarının tam olarak oluşup oluşmadığını bilmek zorundalar. İnsanlar bu şartlar tamam oldukça orada yaşamaya devam ederler. Biz insanlarımızı burada iş yapıp Edirne'de oturmalarını istemiyoruz. İstanbul'da oturmalarını istemiyoruz. Evlatlarımız orada oturuyorlarsa analar babalar gidecekler, gelecekler. Buradaki yerlerinden, yurtlarından olmayacaklar. Çok önemli bir olay. Hakikaten basındaki arkadaşlarımın da Ergene kirliliğini, bu sıkıntıyı gündemden düşürmemelerini istiyorum. Hükümet şunu yapıyor şu anda. Trakya'nın ortasına 2 tane kolektör yaptı. Fabrikalar arıtmalarını çalıştıracaklar. Çalıştırdıkları atıkları Ergene'ye vermeyecekler. Hani arıttınız, temizlediniz, güzelleştirdiniz. Bunu Ergene'ye verin de o kirli toprakları temizleyin diye düşünüyorduk. Fakat maalesef hocalar artık bilim adamları bu toprakların temizlenemez nitelikte olduğunu söylüyorlar. 100 sene geçse de temizleyemezsiniz artık, bitti bu iş Trakya'da diyorlar. O suyu alacaklar, derin deniz deşarjıyla Tekirdağ ili önlerinden 45 metre aşağıya Marmara Denizi'ne gönderecekler. 105 balık türünden 5 balık türü yaşıyor şu anda Marmara'da. Onu da götürecekler arkadaşlar. Oradaki dengeyi de, oradaki florayı da, oradaki yaşamı da alt üst edecekler. Neden temizlenen suların Ergene'ye verilmediğini sorduğumuzda zorla bir Müsteşar beyefendi bana yanıt verdi. Gel Enis'ciğim ben sana söyleyeyim istersen dedi. Lütfü Akçı hocam, Orman Bakanlığı müsteşarı şu anda. Bizim arıttığımız su tuzlu dedi. Tuzun alıcı en uygun ortamı da deniz olduğu için biz oraya veriyoruz dedi. Ama olduğu gibi eğer bu akan suyun 4'te 3'ü fabrikalardan çıkan atıklar arkadaşlar. Sadece 4'te 1'i kaynağından gelen temiz su. Bu 4'te 3'ü olmayacak. Şu anda 4'te 1 su akacak. Trakya tarımını nerede yapacak onun cevabını verecekler.